Kırılsa da kalp kolay kolay, artık onun sözü geçmiyor.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
Ne zaman gidiyoruz?
Nereye?
İşte şu adama konuşmak için.
Gerçekten mi?
Hadi uzatma, hazırlan.
Ya Seyran ya. İlişkimizin en çok bu yönünü seviyorum biliyor musun? Kavga da etsek küs kalamıyoruz. Süper bence.
Alışık olduğumuz şeyler Allah'tan. Düzgün konuş benimle.
Yakışmış valla.
Üh be! Nerede kaldınız siz ya? Sana ne oldu?
Öh artık gerçekten Pelo.
Bu geceyi hiç unutmayacağım. Hiç. Teşekkür ederim.
Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın.
Ради тебя одной. Будь моим огнем
Или водопадом, будь моим самым-самым сладким ядом. Без тебя все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии.
Bak karşıdan geliyor yeşilim yeşilim. Bak karşıdan geliyor yeşilim yeşilim. Adamı öldürüyor yeşilim yeşilim. Adamı öldürüyor yeşilim yeşilim. Seni çok sevdiğim.
Sen ne anlarsın ki mutluluktan? Acı lazım sana. Sen ancak ondan anlarsın. Başkası yabancı gelir sana.
Hı hı. Aynen öyle. Ben mutluluğu hak etmiyorum. Tanımıyorum. Kaderim bu. Mutluluk falan haram bana. Alıştığım gibi.
Üzülme, üzülme, unutmam ayrılık var diye.
Damla damla aksam sana, doldurur musun kalbini benimle? Yoksa sen de taşıyamaz da döker.
Bir tanem benim. Ben sana herkesten çok inanıyorum. Herkesten çok destekliyorum. Benim hayatım da geleceğim de sensin. Birazcık fevri davranıyorsun. Bunu yapma diyorum ben sana sadece. Ne olur birazcık da beni dinlesen. Ben senin neden kötülüğünü isteyeyim?
Hayır, öyle demiyorum yani. Sen benim kötülüğümü istemezsin tabii, öyle bir şey demedim ya.
Ama öyleymişim gibi davranıyorsun bana.
Hayır, ben sadece bazen bazı şeyleri eksik görebiliyorsun ya da yanlış yorumlayabiliyorsun. O yüzden yanlış yapıyorsun diyorum.
Ya doğruysa peki yaptıklarım? Ya yanlış yapan asıl sensen Ferit?
Ya bundan sonra sen nereye ben oraya. Ben nereye sen oraya. Var mısın?
Varım.
Harbi mi?
Harbi.
E yapıyoruz bunu yani.
Yapıyoruz bunu.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Gel bakayım.
Aa!
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Sanki garip bir deneyim. Sevmek zor ama deneyim. Saç teli güneşime meydan okuyan kadın, iste sana öleyim.
İstiyorsan sabaha kadar bağır çağır, öfkelen. Ama ben bu gece seni yalnız bırakamam.
Küçük bir yoldayım, en başındayım. Kendi kendimle hep sıfırdayım. Senin dağların, benim yollarım. O sen olsaydın benim
Niye yaptın böyle bir şey?
Karı kocayız ya biz hani Ferit.
Alev aldı buralar. Alev.
Solumda, ufkumda, senin yanında.
Seyran. Ya sen dün neler yaptın ya ben gitmeyeyim diye. Sen dağ tepe aştın. <laughs> Geldin beni öpmelere doyamadın sen ya. Karım benim, karım. <laughs> Ömrüm, helalim. Hadi kalk helalim.